Brüksel merkezden herkese selamlar. Karşımda şehrin en görkemli yapılarından biri Aziz Michel ve Aziz Gudula Katedrali. Gotik mimarisiyle yaklaşık sekiz yüz yıldır ayakta duran bu yapı şehrin kalbinde yükseliyor. Dış cephesindeki ince taş işçiliği ve ikiz kuleleriyle hemen dikkat çekiyor burası. Şimdi içeri adım atıyorum. İlk anda hissettiğim şey e, gördüğünüz gibi şu yüksek tavanların verdiği ihtişam. Bu arada hemen girişte sağda böyle bir e, resim sergisi tarzında bir yer de var. Evet, içeri doğru baktığımızda gördüğünüz şu devasa taş sütunlar, kemerler, harika harika detaylar ve vitraylardan süzülen ışık içeride adeta bir tablo gibi görüntü oluşturuyor. Burada tarihle yüz yüze geliyorsunuz. Katedralin inşaatı bu arada on üçüncü yüzyılda başlamış ve tamamlanması yaklaşık üç yüz yıl sürmüş. Bu da şu demek, bu kadar uzun sürede tabii ki yaklaşık birinci, ikinci ve üçüncü nesiller muhtemelen katedralin bitişini göremedi. Yani o dönem çalışan ustalar ve işçiler. Adını Brüksel'in koruyucu azizleri Aziz Michel ve Aziz Gudala'dan alan bu yer bugün bütün ihtişamıyla gördüğünüz gibi karşımızda duruyor. Burası ile ilgili bir diğer ilginç bilgi de bu katedral sadece bir ibadethane değil. Aynı zamanda burası Belçika tarihine tanıklık etmiş bir mekan. Kraliyet düğünleri ve devlet törenleri burada yapılmış. Hatta Belçika Kralı, yani şu anki ülkenin yönetiminde olan Belçika Kralı'nın düğünü de bu katedralde gerçekleşiyor. Yani burası ülkenin hafızasında çok özel bir yere sahip. Burada en çok dikkat çeken şeylerden biri de vitray pencereler. on beşinci ve on altıncı yüzyıldan kalma bu vitraylar güneş ışığı ile birlikte içeriye rengarenk bir tabloya dönüştürüyor. Ayrıca barok tarzda yapılmış şapeller de katedrale ayrı bir zenginlik katıyor. İçeride duyduğunuz sürekli yankılanan ses de büyük orgtan geliyor. O da oldukça dikkat çekici çünkü Avrupa'daki en önemli orglardan biri olarak kabul ediliyor. Bu arada zaman zaman konserler de düzenleniyor burada, sadece ibadet için değil. Ee, ve bu müzik bu tarihi taş duvarların arasında yankılanıyor. Harika bir eko var zaten, bunu hani etraftan gelen seslerden de anlayabilirsiniz. Keşke bu atmosferi yaşayabilseydik ama bize tabii konser olan bir gün denk gelmedi. Burada gördüğünüz e, bu hatıratta Belçika tarihinin önemli dini liderlerinden biri Kardinal Desire Joseph Mersier'e ait. Özellikle İkinci Dünya değil de Birinci Dünya Savaşı'nda Alman işgali altındaki Belçika hakkında cesaret veren sözleriyle tanınıyor.
Burada ise katedralin koruyucu azizi Başmelek Aziz Michel, Michael altın heykelini görüyoruz. Elinde mızrağıyla kötülüğe karşı mücadeleyi temsil ediyormuş. Yani onu simgeliyormuş. Buradaki e, ziyaretçilerden öğrendiğimiz bu bilgi. Heykelin önünde yanan mumlar ise ziyaretçilerin duaları ve dileklerini temsil ediyor tabi her yerde olduğu gibi. Brüksel halkı için Aziz Michel, Michael şehrin hem ruhani koruyucusu hem de inancının sembolüymüş. Bunu da buradaki arkadaşlar söyledi. Aynı zamanda katedralin içinde bir de müze bulunuyormuş. Onun da bilgisini aldık. Burayı tabii ki gezdireceğim size ama öncesinde bir çekim için izin veriyorlar mı onu sormam lazım. İzin veriyorsalar sonrasında devam edeceğiz. Bakalım neler varmış içeride.